Merhabalar arkadaşlar. Mart ayı oldukça önemli bir ay olmuş olacak. Her şeyden önce çünkü tutulmalar döngüsü başlıyor. Hem Mart ayı hem Nisan ayı oldukça yoğun geçecek önemli bir döneme giriyoruz. Ve bu önemli dönemin ilk başlangıç olayı da bir yeni ay. Balık burcundaki yeni ayı anlatacağım bu videomda. Yeni aylar, yeni başlangıçlar artık biliyoruz. Dolayısıyla bu süreç içerisinde hayatımızda yeni bir adım atmak, yeni başlangıçlar yapmak, yeni kararlar almak ve bunları eyleme geçmek için son derece önemli zamanlardır yeni aylar. Hatta en başta söylediğim gibi Mart ayı çok önemli, Nisan da çok önemli çünkü artık tutulma döngüsüne girdik. Tutulma ile ilgili olan videomu tekrar paylaşacağım ama bu videomda size yeni ayı, Balık burcundaki bu yeni ayın etkilerini, genel etkilerini ve burçlarımıza göre olan etkilerini anlatacağım. Ama tutulma videosunu da mutlaka izleyin. Çok önemli bir döngüyü tetikliyor olacak. Balık burcundaki bir yeni ay nedir? Yeni aylar, yeni başlangıçlar. Balık teması peki nedir? Balık bizim hayatımızda daha duygusallıkla alakalıdır. Dolayısıyla daha vicdan, merhamet ön planda olmuş olacak. Zaten maneviyat olarak da tam böyle Ramazan'a girdiğimiz bu süreç içerisinde yardımlar, yardımlaşmalar, duygusal konular, vicdan konuları, merhamet konuları son derece ön planda olmuş olacak. Dualar, meditasyon ve kendimizi iyi hissettiğimiz ve psikolojik olarak aslında bu dönem içerisinde bize iyi gelecek olan şeylerle vakit geçirmemiz ve bu anlamda adım atmamız gereken bir süreçteyiz. Neden? Çünkü yeni ay zamanında yeni başlangıçlarımız var ama bu döngü içerisinde balıkta olmuş olması duygusal olarak, psikolojik olarak daha hassas bir süreç. Bu dönem içerisinde bize iyi gelecek alanlar, ortamlarda vakit geçiriyor olmuş olmamız, dualar, dilekler, meditasyon, yani psikolojik olarak bize ne iyi gelecekse burayı hayatımıza almamız gerekiyor bu yeni ay etkisiyle birlikte. Bu dönem sezgilerimizde artış, algılarda artış, rüyalarda artış göreceksiniz ve daha gerçekçi rüyalar, daha sezgilerimizin de ön planda olduğu bir zaman dilimi olmuş olacak. Şimdi balığın ana temasında evet yardımlaşma vardır, duygular vardır, vicdan ve merhamet vardır. Ama aynı zamanda balığın yöneticisi olan Neptün bizim hayatımızda bir sis etkisidir Neptün. Bir şeyleri ortaya çıkartmakla ilgilidir. Bu yeni ayın amacı da, genel teması da aslında hayatımızdaki sisi ortadan kaldırmak üzerine olacak. Yani bir belirsizlikleri ortadan kaldıracak bir yeni ay etkisi. Bu belirsizlikler bazen hayatımızdaki soru işaretlerini çözdüğü için gayet güzel olurken bazen de ortaya çıkan, yani o sis ortadan kalktıktan sonra ortaya çıkan Tablodan çok böyle memnun olmayabiliriz. Çünkü hayal kırıklıkları da bunun içindedir. Neptün aldatılma, aldanma, kandırılma sürecini de anlatır. Dolayısıyla işin özetinde bir sis bulutunun dağılıyor olmuş olması ve bu sis bulutunun dağılması ile birlikte neyi görmemiz gerekiyorsa, neyi öğrenmemiz gerekiyorsa bunları netleştirecek. Burada aynı zamanda Satürn'den gelen bir etkileşim var. Satürn'de daha çok iş, Satürn-Jüpiter arasında çok güzel bir açı var bu yeni ayda. Bu genel etki olarak işle ilgili olan konularda daha realist olmak, daha gerçekçi olmak ve sorumluluk almak anlamında çalışır. Hepimiz evet duygusal olarak daha hassas bir dönem diye olmuş olsak bile aslında hayatımızda sorumluluklarımızda, yani özel hayatımızda da tüzel hayatımızdaki sorumluluklarımızda artış olmuş olması ya da bu sorumlulukları alabiliyor olmuş olmamız ya da kendi geleceğimiz ya da kariyerimiz ya da hedefimiz için taşın altına elini koymak için bir şeyler yapman, başlatman gerekiyor diyor. Satürn burada Jüpiter'den gelen bu destekle birlikte sorumluluğu alan kişinin daha şanslı, daha avantajlı, daha destekli olacağını gösteriyor. O yüzden hayatımızda bazen özel hayatımızdaki yeni sorumluluklar almak, ilişkilerimizde yeni sorumluluklar almak, iş hayatımızda yeni sorumluluklar almak, kendi kariyerimizi yapılandırmak anlamında yeni kararları ve başlangıçları işte buradaki yeni ay ile birlikte alabileceğiz arkadaşlar. Şimdi sağlık olarak hemen söyleyeyim. Sağlık balıkta ayak, taban, topuk ve bilekleri anlatır. Alerjik yapıları anlatır. Zehirlenmeyle alakalıdır. Bağırsaklarla alakalıdır. Enfeksiyonel konularla alakalıdır. Bu konularda hassasiyet artabilir. Bu tarz konular ve olaylarla karşılaşabiliriz. Ama aynı zamanda suyla da alakalı olduğu için balık, denizler, denizlerle ilgili konular, olaylar, kazalar, gemiler ya da sulardan gelen sağlık konuları ön planda olabilir. Sular, denizler ve yağmurlar yine hava durumu, yani şiddetli yağışlar ve selleri getirebilir. Hatta tabii ki bu yeni aya bir de Uranüs'ün etkisi var. 19 derece boğadan gelen etki. Bu etki de bize Uranüs'ün olduğu yerde her türlü ani sürpriz konular ve gelişmeler olduğu için ya da kontrol dışı konular olduğu için, evet, yağmurlar, şimşekler, fırtınalar, toprak kaymaları, doğal afetleri tetikleyecek bir yeni ay etkisini de görebiliriz arkadaşlar. Şimdi genel anlamıyla baktığımız zaman daha çok duygular, duygusallık teması ön planda. Hayatımızda sorumluluk almak için yeni kararlar aldığımız ve sorumluluklar alanların aslında gidebileceği ama bu dönem duygusal ve psikolojik anlamda kendimize kesinlikle yatırım yapmamız gereken bir süreçteyiz diyor ve tutulmayla birlikte zaten hayatımızda tutulma dönemiyle birlikte değişim başlayacak. Ama bu yeni ayda attığımız tohumlar, attığımız başlangıçlar ve adımlar çok etkili olmuş olacak. Bunu kaçırmayalım.
Yeni ayın burçlara göre etkilerine geçmeden önce çok önemli bir zaman dilimi var. Bunu anlatmak istiyorum. 9 Mart ile 15 Mart arasında Mars ile Uranüs arasında zorlu bir açı var. Ve 9 Mart 15 Mart tarihleri riskli, kritik tarihler diye uyarmak için aslında. Bu tarihler arasında kavgalar, kazalar, belalar, yaralanmalar, çatışmalar, patlamalar, ani gelişen gündemler, olayları tetiklediği için 9-15 Mart arası riskli, dikkat edilmesi gereken bir tarih. Hem kendi bireyselimizde hem genel etki olarak zor bir açı var. Zor açı ve Mars-Uranüs genelde kontrol dışı gerçekleşen ama içerisinde de böyle sürpriz konuları daha zor, yani Mars'ın etkisi olduğu için aslında zor. Dolayısıyla burada askeri konularda Mars'la ilgilidir, ateşli hastalıklar da Mars'la ilgilidir, patlamalar, yangınlar, kazalar da Mars'la ilgilidir. Uranüs zaten burayı ani bir şekilde dürttüğü için ve zor bir açı olduğu için riskli bir açıdayız. O yüzden bu tarihlerdeki yolunuza, yolculuğunuza, kalabalıklara, gerginliklere, gergin ortamlara girmekten uzak durmamız ve olabildiğince bu dönemi daha sakin, daha nadasla geçirmekte fayda var arkadaşlar. 9-15 Mart arası riskli kritik tarihler, buraya ekstra dikkat edelim. Şimdi yükselen burcumuza göre bu yeni ayın bize hangi konularda başlangıç yapmamız gerektiğini, hangi konularda netlik getireceğini hızlıca anlatalım. Sevgili yükselen koçlar, neyi görmen gerekiyorsa gördüğüm bir zaman dilimi olacak. 12. evler biliyorsunuz bilinçaltı evi ve daha kapalı bir alan. Bu dönemde bir yeni ay etkisi senin hayatında 12. evle ilgili neyi görmen gerekiyorsa, etrafındaki ilişkiler, bugüne kadar yanımda dediklerin, hayatında net olmayan konular, bildiğin, bilmek istediğin ya da hiç haberin olmayan ama ne varsa artık her türlü o sis bulutunu dağıtacak bir yeni ay olmuş olacak. Bazen hayal kırıklıkları, aldatılmalar, aldanmalar, kandırılma riskini de içeriyor da olmuş olsa aslında bu yeni ay ile birlikte hayatında netlik var. Özellikle geçmişten gelen konular ve kişilerle ilgili daha fazla uğraştığımız bir dönem. Hayatındaki bağımlılıklardan kurtulmak için çok önemli bir zaman dilimi, yeni bir başlangıca adım atacağız ya. Yani bugüne kadar olan o bağımlı olduğunu düşündüğün her şeyden kopmak için son derece doğru bir zaman, adım atmak için son derece doğru bir zaman. Sezgilerimizin de rüyalarımızın da hissiyatımızın da son derece güçlü olduğu bir zaman dilimi olacak. Sevgili yükselen koçlar, tutulma dönemi sizin için çok önemli. Tutulma videosunu izlemeyi unutmayın. Sevgili yükselen boğalar, 11. evimizde bir yeni ay var. Dolayısıyla daha çok gündemimizde yeni başlangıçlarımız aslında sosyal hayatımız, sosyal çevremizle ilgili, hatta hedeflerimizle ilgili.
Kendi içinde bugüne kadar yaptığın, gittiğin yoldaki hedefinde artık her şeyi daha net görebilmemize sağlayacak ve burada bu netlikle birlikte neyi görmemiz gerekiyorsa görüyorsak eğer, evet ben bu hedeften bu yoldan gidiyordum ama artık bunu değiştirip şu tarafa gitmeye karar verdim ya da bu hedefimin üzerinde revizyon yapmaya karar verdim de diyebiliriz. Ve burada en çok gündemimizde bu ay içerisinde sosyal çevre ve sosyal çevremizdeki kişiler olmuş olacak. Yeni bir oluşumun içerisine girmek, yeni bir grubun içerisine giriyor olmuş olmak, sosyal çevrede değişiklik, yaşadığımız hayal kırıklıkları da onlar tarafından, hayatımızdaki netlikler de onlar tarafından gelecek. Sevgili yükselen boğalar, sosyal hayat ve sosyal çevredeki kişiler, oluşumlar, gruplar kısmıyla birlikte aslında aynı zamanda hayatımızda kendi hedefimiz, yolumuz ve yolculuğumuzla da ilgili bir netlik kazandıracak yeni ay etkisi bizi bekliyor arkadaşlar. Sevgili yükselen ikizler, bu yeni ayımız kariyer evimizde, dolayısıyla işle ilgili olan konularda bir netlik zamanı olmuş olacak. Yeni başlangıçlar ve yeni kararlarımız olacak. Yeni bir işe başlamak, yeni bir iş teklifi almak, işle ilgili bir değişim, mevcut bulunduğunuz iş ortamındaki bir değişim ama gündemde daha çok bu yeni başlangıçlar ikizler için kesinlikle kariyer konularında olmuş olacak. Hedefimizdeki değişiklikler, işte bir yapılanma, iş hayatında yepyeni kararlar ve aslında bugüne kadar işle ilgili beklediğiniz soru işareti olan her türlü konuları netleştirecek. Yalnız bu dönem içerisinde Neptün'ün etkisini unutmayalım. Evet, sorumluluk aldığın zaman şanslısın dedik. Özellikle iş ve kariyer konularında Satürn destekliyor olmuş olsa da Neptün'ün belirsizliği, her duyduğuna hemen evet deyip atlamak doğru değil. Çünkü orada bir sis var. İş konularında o netlik kazandıktan sonra hareket ediyor olmuş olmamız çok önemli. Çünkü hayal kırıklıklarını da yine yaşayabileceğin yer kariyer hayatındaki kişiler ya da işle ilgili olan konular. Ama kariyerle ilgili, işle ilgili beklentilerin ne varsa bu yeni ay etkisi burayı netleştirmek için son derece güçlü bir şekilde çalışıyor sevgili yükselen ikizler için. Yükselen yengeçlerin 9. evi daha çok uzaklar konuları, eğitimlerle ilgili konular, yol ve yolculukları tetikleyecek bir yeni ay etkisi olmuş olacak. Yeni bir eğitime başlama kararı, yeni bir akademik anlamda ya da bir kursa başlamakla ilgili, yeni bir sınava girmekle ilgili kararları aldırır. Buralarda başlangıçları yaptırır. Yurt dışı ile ilgili ya da şehir değişimi ile ilgili bugüne kadar planladığınız konularda bir değişimi getirebilir. Buralarda adım atmayı getirir. Tabii ki dediğim gibi buradaki Neptün etkisi biraz böyle sis var, hayal kırıklıkları var. İyice görmeden, netleşmeden adım atmak doğru değil. Ama hayatında 9. evimiz, yani eğitim, uzaklar, şehir dışı, yurt dışı konuları ile ilgili nelerimiz varsa beklediğimiz bu konularla ilgili netlik kazanacak. Ve aynı zamanda burası yasal işler ve mahkemelik işler de olduğu için yasal süreçler, mahkemelik işlerde de gayet netlik kazanacak. Sonuçları yavaş yavaş gözükmeye başlayacak. En azından o sis bulutunu dağıtacak bir döngü olmuş olacak.
Yükselen aslanların 8. evinde, 8. evde daha çok ortak para konularıdır. Mirasla ilgili konular, eşin işi ve kazancınla ilgili beklediğin değişiklikleri olabilir. Bir mirasla ilgili bir beklentimiz netleşebilir. Aynı zamanda bir ortak para, ortak iş, ortak yapılanmaya başlatıp ya da burada bir ortaklık sonlandırmasına gidebiliriz. Yani daha çok burada yeni ay etkisi diğer kişilerle olan parasal ilişkilerimiz üzerinde yeni başlangıçlar ve değişimler getirecek demek. O yüzden bu dönem bir ortaklık, ortaklığın başlamasını netleştirebilirim ya da mevcut ortaklığımla ilgili hayal kırıklıkları yaşayıp bu ortaklığımı sonlandırabilirim. Bankalarla ilgili borçlar, vergiler, yapılandırma ile ilgili bir trafiğiniz varsa bunları daha çok buralarda adım attığımız ve netleştirdiğimiz bir süreç olmuş olacak. Ama bu dönem içerisinde sağlık, 8. ev, hastane, ameliyat, tedavi, ayak, bacak hassasiyeti, aynı zamanda enfeksiyonel konular, alerjik yapımıza, yediğimize, içtiğimize son derece dikkat etmeniz gerekiyor. Para konuları ile ilgili diğer kişilerden neyi bekliyorsak burası netleşeceği ve buralarda yeni başlangıçları getirecek bir yeni ay olacak. Sevgili yükselen Başaklar, Başakların ilişkiler evinde ilişkilerle ilgili olan konular tabii ki hayatımızda ilişkiyi netleştirmek üzerine çalışacaktır. Bu dönem ilişkiyle ilgili neyi görmen, neyi bilmen gerekiyorsa bunu gördüğümüz ve bildiğimiz bir dönem olmuş olacak. Şimdi tabii ki mevcut hayatımızdaki ilişkiyi artık daha net bir şekilde ortaya çıkartıp bir sorumluluk alıp ilişkiyi artık ciddiyete taşıma kararı aldırır iken mevcut ilişkimizde yaşadığımız hayal kırıklıkları, kandırılma, aldanma, aldatılma riskini de bu dönem içerisinde son derece güçlü yaptığını söylemiştik. O yüzden ilişkinle ilgili neyi görmen gerekiyorsa aslında göreceksin ve buralarda yeni kararlar alıp yeni adımlar atmaya başladığımız süreçler olmuş olacak. İlişkilerde netlik getirecek aslında bu yeni ay etkisi. İlişkilerle ilgili o sis, ilişkilerimizin üzerindeki o sis kalkacak. Sadece duygusal hayatımızdaki ilişkiler değil. Sonuçta 7. ev bizim partnerimiz, evet, ama iş partnerimiz de olabilir. İş ortaklıklarına başlamak ve sonlandırmak, ama ana temada partnerinle olan ilişkide yenilik, yeni adımlar, yeni kararlar getiriyor. Neptün'ün sis etkisi geçmeden adım atmamak kesinlikle çok önemli. Buraya dikkat edelim. Sevgili yükselen terazilerin bu yeni ay etkisi, yeni başlangıçları işle ilgili olan konularda olacak. Yeni bir terfi, yeni bir departman, yeni bir lokasyon, yeni bir ekip ama işle ilgili her türlü değişimi tetikleyecek bir süreç olmuş olacak. Zaten uzun zamandır bu konularla uğraştığımız ama buralarla ilgili artık yeni teklifleri, oluşumları çok daha somut hale getirecek ve netliği en azından ortaya çıkartacak. Yani aklımızdaki soru işaretleri işle ilgili İşimiz ve departmanımız ve lokasyonumuzla ilgili neyi bekliyorsak burası artık bu yeni ay etkisiyle birlikte yeni başlangıçları adım atacak arkadaşlar. Yalnız 6. ev sağlıkla ilgili olan konular, sağlık konularında alerjik yapınıza, bağırsaklarınıza, enfeksiyonel konularınıza, ayaklarımıza son derece dikkat edin. Yediğinize, içtiğinize dikkat edin. Miadı dolmuş bir şey yemeyin. Sağlık anlamında, zehirlenme anlamında sıkıntılar getirebilir. Evcil hayvanlarınızın sağlığını da bu süreç içerisinde dikkat etmeyi unutmayın. Sevgili yükselen akrepler, aşk, ilişkiler, çocuklar, sosyal çevremiz ve aynı zamanda da hobilerimizle ilgili yeni başlangıçları, yeni kararları tetikleyecek bir yeni ay bizi bekliyor. İlişkilerde netlik, bu net kesin. Yani bugüne kadar bu ilişki nedir, nereye gider dediğiniz ya da diyemediğiniz bir ilişkide o netlikle ilgili yeni kararları aldırır iken diğer taraftan da hayatınızdaki ilişkiyle ilgili o siz kalkınca yaşadığınız hayal kırıklığını da beraber getirir. Neptün nedir? Aldanma, aldatılma, kandırılma ve hayal kırıklığı. İşte o yüzden burası tamamen aşka çalıştığı için aşkla ilgili olan konular, ikili ilişkilerle ilgili neyi görmen gerekiyorsa onu gördüğün ve bildiğin bir zaman dilimi olmuş olacak. Aynı zamanda çocukların hayatındaki gündem, onların hayatındaki konularla ilgili yeni başlangıçlar, onların hayatındaki yeni adımlarla da uğraştığımız ve bir taraftan da belki çocuk sahibi olmakla ilgili yeni kararları attığımız ve buraları daha çok netleştirdiğimiz bir yeni ay olmuş olacak. Bu dönem hobiler, sanatsal konular, yaratıcı tarafımız son derece güçlü. Dolayısıyla hobiler, yeni bir hobiye başlayabilir. Hobinden iş ve kazanç elde etmeye başlayabilirsin. Bunlarla ilgili yeni adımlar atabilirsin. Gayet güzel bir başlangıç zamanı olur. Siz kalktıktan sonra, hemen değil ama bu netlikle birlikte çok güzel kararlar alabileceğimiz bir zaman dilimi olmuş olacak arkadaşlar. Sevgili yükselen yaylar, ailevi konular daha çok ön planda, evle ilgili olan konular ön planda. Özellikle yükselen yayların bu dönem içerisinde ailesi, ebeveynleri, onların hayatındaki netlikler, değişimler, onların sağlıkları ile ilgili konular ön planda olduğu kadar ev konuları, yani bina olan evdir de, yani taşınmak, yer değiştirmek, ev almak, ev satmak, evde bir şey yapmak ya da yaptırmak, daha çok böyle ev ve aile teması ile ilgili yeni kararları aldığımız, yeni başlangıçları yaptığımız bir zaman dilimi olmuş olacak. Ve özellikle bu dönem içerisinde sağlık konusunu tabii ki diyoruz çok önemli. Aile büyüklerinin sağlıklarıyla da ilgili dikkatli olmamız lazım. Ev hayatımızı, özel hayatımızı yapılandırdığımız, buradaki aslında bugüne kadar belki uğraştığın ve net olmayan birçok şeyi de netleştirdiğimiz ve adım attığımız bir süreç olmuş olacak. Ev alma, ev satma süreçleri içerisinde Neptün'ün etkisini unutmayın. İmza atmadan, risk almadan, yani riskli olan şeyden uzak durup imza atmadan önce iyice netleştirip ondan sonra buradaki değişime gitmekte fayda var sevgili yükselen yaylar.
Yükselen oğlakların 3. evinde yakın çevre ve kardeşler konuları diyoruz 3. eve. Her şeyden önce demek ki burada daha çok netlik kazanacak konu, yeni kararlar, yeni başlangıçlar süreci aslında kardeşlerimizin ya da işte yakın çevremizdeki kişilerin hayatında olmuş olacak. Onlarla olan ilişkilerimizde hayal kırıklıkları, onlarla ilgili olan ilişkilerimizde netliği de yine bu yeni ay etkisi getirebilir. 3. ev imzalar, yol, yolculuk, araçlar, trafiktir, araçtır, arabadır, almaktır, satmaktır. Aynı zamanda bu dönem içerisinde yol ve yolculuklarımız, yol ve yolculuk planlarımız, eğitimlerimiz, eğitim almak, eğitime başlamak, kurs ve sınavlar son derece gündemde olabilir. Kısa yol ve yolculuklar oldukça artabilir ve bu dönemde imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, görüşmeler, mülakatlar çok yoğun olacak. Yani iletişim anlamında oldukça yoğun bir ay sizi bekliyor sevgili yükselen oğlaklar. Burada yeni kararlar ve yeni imza süreçleri de aynı şekilde çalışır. Yasal işler, mahkemelik işler, resmi evraklar, kurumsal işler ve aynı zamanda işle ilgili yepyeni teklifler, fırsatlar ve projeleri de önümüze getirecek ve netleştirecek bir yeni ay etkisine giriyoruz. Sevgili yükselen kovalar, para evinizde bir yeni ay var. Para ile ilgili olan konularda tabii ki Neptün'ün burada olmuş olması para konusunda risk almadır. Para konusunda risk almak o Neptün'ün etkisi geçsin. Yani bir para ile ilgili bir yatırım yapacaksam gerçekten somut anlamda ya da risk içermeyen bir şey yapıyor olmuş olmam lazım. Bir imza atacaksam, para ile ilgili konularda bir imza atacaksam yine son derece kontrollü olmuş olmam lazım. Ama finans, gelir, gider, alacak, verecek, banka, borç, kredi, maaşım, işim derken parasal konularla ilgili yepyeni kararları aldıracak bir yeni ay etkisi olmuş olacak. Parasal konularla ilgili yeni kararlar alırken bir taraftan da parasal konularla ilgili netliği de getirecek bizim hayatımıza. Yani şu ana kadar adım atamadığımız ya da karar veremediğimiz parasal konularla, ekonomik ya da maaşımızla da ilgili olabilir ya da alacak vereceklerimizle ilgili olabilir. Finansal konular bu ayın ana teması olmuş olacak. Buralarda netlik kazandıracak, yeni adımlar atacak, yeni başlangıçlar yapmamıza sebebiyet verecek. Farklı bir yerden kazanç elde etme, beklediğin paranın geliyor olmuş olması ya da senin ödemelerin konusunu aslında daha çok netleştirdiğimiz parasal konular bu ayın ana temasında olacak. Evet, ama sağlık konusunda es geçmemek gerekir. Çünkü tam karşısındaki o sağlıkla ilgili olan konular bir taraftan para trafiğiyle uğraşırken, parasal konularla uğraşırken sağlık konusunda ihmal etmeyelim. Özellikle balığın getirdiği alerjik yapı konusu, bağırsak ve enfeksiyonel konular ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi para konusunda çok gündem var dedik ama risk var. Yani netlik olmadan adım atmadığın sürece parasal konular netlik zamanı gelecek. İmza atmadan önce çok dikkatli alın. Bu ay risk almayın finans konularında.
Sevgili yükselen balıklar, tam tepenizde bir yeni ay. Dolayısıyla kendimizle ilgili yepyeni kararları aldırır. Tam dört koldan gelir. Özel hayatın, tüzel hayatın, iş hayatında ve kendinle ilgili yepyeni başlangıçlar. Yeni bir eğitime başlamak, yeni bir diyete başlamak, yeni bir kendimle ilgili yapılandırma kararı olabildiği gibi ilişkimi de gördüğüm, sorguladığım ve neyi görmem gerekiyorsa ilişkimle ilgili, partnerimle ilgili gördüğüm bir zaman dilimi. Aile, ev konuları, kariyer konuları hepsi birlikte aslında bu ay senin için yepyeni başlangıçları ve kararları aldıracak. Tabii ki tutulma etkileri çok önemli ama bu yeni ay sizin hayatınızda tüm dallarda diyelim ya da hem özel hem tüzel alanda yepyeni başlangıçları ve netliği getirecek. Bu süreçte hayal kırıklıkları, kandırılma ve aldatılma riskini en çok yaşayanlardan biriyiz. O yüzden hayatında o netliği sağlamadan adım atma ve neyi görmen gerekiyorsa gördüğün ve bildiğin bir zaman dilimi olacak. Balık olarak zaten alerjik yapımız var. O yüzden sağlık konularına alerjimize ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki tutulma videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.